Arkadaşlar merhaba. Ananı sikeyim ha.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir günde nasıl yirmi kilo aldım onu anlatacağım. Belki arada rimel falan süreriz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı aşağı bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab üç kutu açılımı yapacağım. Nereden aldın diye sorarsanız hızlan nokta com'dan aldım. Yani güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Düzgün derken bundan çıksın yani.
Bunların eee, kesinlikle ırkçı değilim. Sadece siyahi kadınların verdiği online dans dersleri çok güzel oluyor. Hi guys, I'm Michaela and today we're gonna learn how to dance at the club. Start swinging your hips like that and please don't forget to subscribe.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Saatlerdir yüzümde olan makyajın anası bellendi. <laughs> Çöktüm ayol. <laughs> Ne var? Böyle yapardım çünkü asıl samimiyet bu. Samimiyet. Merhaba arkadaş. Değil. Ya hiç.
Evet merhaba arkadaşlar, pazartesi gününe bomba bir videoyla bugün de karşınızdayız falan diye bağırıyor böyle enerjim yüksek tripleri ama herkes böyle izliyor. Evet bugünkü videomuzun adı insan itin götüne nasıl sokulur çıkarılır arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım, siz de çok heyecanlıyım. Lan amına kodum bebesi ne bağırıyor? Ayar oluyorum böyle bebe.
Arkadaşlar merhaba. Gerçekten hiç iyi değilim bugün. Neyse ki hesabımı geri aldım. Endişe etmeyin. O kirli görüntüyle karşılaşmak zorunda değilsiniz artık. Ayağı neyse ya. Arkadaşlar dayanamayacağım. Bırakıyorum YouTube'u. Buraya kadarmış. Hayallerimi çaldığı için de Onur Şahindur'a teşekkürler. Yine de abone olabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük makyaj rutinimden bahsedeceğim. <laughs> Şunu da şurada. <laughs> Çok güzel müzikler falan açacağım. Araya böyle gülme efekti falan. Çok eğleneceğiz bugün. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularınızı bana aşağı yazın.
Hey! Ben bir tanesini görmüştüm, size hemen yapacağım. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Tulu. Bugün size bu keki tanıtacağım. Tadı çok güzel ama ben çok beğenmedim. Ama çok da güzel yani.
Özellikle yabancı gamerlar. Adam playlist halinde oyun oynayacaksa eğer her videonun girişine subscriberların götünü yalar. Yani thanks for the support yani. Siz olmasanız ben yok, nothing. Thanks for the love and I really appreciate. Artık oyun oyna da izleyek de biz de appreciate edelim, yazıktır.
Hatlara baktığımda da, bence öyle değil, daha farklı. Böyle nerede anlaşılmıyor ben. Merhaba arkadaşlar, bugün size diye giriyorlar bence, ben öyle. Ne bileyim, benim izlediklerim mi yoksa spastik anlamadım.
Hepinize merhaba. Bugün sizlere benden çok istediğiniz Hande Erçel makyajını yapacağım. Sürekli mesajlar falan alıyorum bunun üzerine ve elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Haziran önerilerimden bahsedeceğim. Uzun zamandır video çekemiyorum. Çok mesaj alıyorum. Ama biliyorsunuz ki benim de okulum var. Benim de bir hayatım var. Her neyse, bu çok doğal bir ürün. Bunu çok beğendim.